Yine işe gidiyor insanlar. Yağış, yağmur dinlemiyor. Yağış, yağmur dinlemiyor. İşe gidiyor. Herkes bir koşturmacanın içinde. Ben de capul cupul, aha ayaklarım su doldu. Capul cupul işe gidiyor. İşten geliyor. Ama elimize bir şey geçiyor mu? Geçmiyor. Bunu parasal olarak demiyorum sadece. Diğer olarak da kadir kıymet biliniyor mu? Bilinmiyor abi. Herkes böyle koşturuyor işte. Koştur koştur. Nereye kadar koşturacaksan bakalım. Öyle gidiyor. Koş. Koş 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 koş. Eline ne geçecek bakalım. Ulan arkadaş iyi. Burada yağmur durdu. Şurada bir şu var ya, çay ocağına varsam da biraz var süre. Orada bir şey içsem. Orada bir şey içsem. Ne olayım aman. Ne yapayım? Ha, ha, araba koş koş koş. Vallahi. Yanlış mıyım? He? Yanlış mıyım? Yanlışsam yanlış deyin. Yanlış değilsem de yanlış değilsin deyin. Muhtemelen içinizden hak verip dışınızdan vermeyeceğiniz. İçinizden hak verip dışınızdan vermeyeceğiniz. Bak. Yağmur icik durdu ama. Öyle şey ettiğime bakma. Biraz yolda iyi yağmur vardı. Burada yağmur durdu. Kayfe. Kayfe de kapalı bak. Heh. Lan kayfe açıktı ya. Çay ocağı açıktı ya. Biz işe gidiyor lan. Şurada otursam da var ya. Bir şeyim neyse başı. Bir şey içsem diyeceğim ya, boş ver. Boş ver, boş ver, boş ver. Boş ver. Boş ver, doğru gidelim. Yürü. Yürüyelim bakalım. Yollarından yürüyelim. Hadi. İşe doğru geldim. Hadi bakalım. Kapatayım en iyisi, kapatayım hadi.